Arkadaşlar bugün biz Lara'yla Toy Box'tan bir şey Toy Box dedim. Oyuncak siteden bir şey alacağız. Ama önce bir kere oraya bir gidelim. Oyun alanımız var. Hadi gel.
Ada sen ne yapacaksın? Sen ne kadar harcayacaksın?
300 lira.
50
50
artı 10 60 lirayla, tamam.
60 lira.
Hadi bakalım. Hadi bakalım.
Çekiyor musun? Aa, köpek var.
Köpek çok güzel.
Zoomla baba zoom'u. Çok normal. Oyun nerede? Unuttum ya.
Uy.
Wow.
Nerede? Market bu.
Aa, durmuş.
Evet.
He, zıplamışlar öyle durmuş.
Evet, asansör kazaları oluyor bu sıralar. Uzak durmak lazım. Hadi bakalım.
Ekonomi için.
<laughs> Ekonomist Çağan. Ekonomist misin sen?
Orada.
Evet,
Orada.
Hı.
sonra aa, seninki yer.
İşte.
Evet.
Orada hiç bir şey yok.
Şey yok.
Anca şey. Tamam.
Merhaba arkadaşlar, ters gidiyorum.
<laughs>
Hadi gel. Oraya
Hı hı.
Eğleniyor.
Eğleniyoruz şu an arkadaşlar. Ters gidiyorum ayak zıplayarak. Yüzümü kaybettim galiba. Bunu istiyorum. Bunu istiyorum.
Tamam.
Bunu istiyorum.
Tamam, neler var bir bakalım. Gezinelim.
Aa!
Gel ya da bir şey yap.
Artık ben
Baba bakalım.
bakın.
Evet, direksiyon da güzelmiş.
O çok iyi. Orada da baba sen de oraya binsene.
Baba bunda bir tane daha eklesene.
Tamam.
Buna bir tane. Eklesene paya. Lütfen.
Hı?
Bir tane eklesene paya.
O.
Tamam.
O.
Bebeğe bak.
Dolandılar bizi o.
Bunda nasıl yapılıyor?
Şimdi şöyle şunu yukarı yana çekiyorsun, işte delikler var ya, oraya sokmaya çalışıyorsun.
Hmm.
Sokarsan alıyor.
Anahtar tam ortaya girmesi gerekiyor, öyle mi?
Oha. Ne değil mi?
Ne?
İçinde neler var? Ya ben de istiyorum.
Oo, bu da kırmışlar baba.
Kendimiz bak.
Evet.
Onu da.
Çok zorlamışlar.
Öyle. Evet.
Ya.
Gel. Wow.
Baba.
Oo. Bakın. Orada.
Hmm.
Gelin.
Uy, baba ben de buradan yapayım.
Orada
Ama alamıyorum.
şey yok herhalde.
Teyze. Hile.
<laughs> Çağan hile yapmış.
Bak.
Baba tutar mısın? Baba tutar mısın?
Bak işte.
<laughs> Çağan bütün alanı kullanıyor.
<laughs> Ben çok iyi futbol oynuyorum. Bak şöyle.
Dur dur, olmaz olmaz.
Al da.
Bak ya. Ama.
Yok abi.
Gel başka bir şeye bakalım. Dur bebeğim dur. <laughs> Gel.
Yaptım.
Gel hadi, aferin sana gel. Bravo.
Ben paramı.
Al.
Bak.
Şey nerede?
Ne? Ne?
Yani Metaverse gözlükleri nerede? Buradaydı.
Baba.
Baba.
Hı.
Tren aldı.
Evet.
Gelin. Vay, bak.
Hı, tabii.
Bakın. Böyle ya. Şurada kamera var. Şöyle atarsan şey oluyor. Dolandırıyor. 1 lira vermiyor. Bu da aynı. Bunları ben hayatta ta alamam.
Alınmaz evet. <laughs> Ben bile alamam.
Olmaz. <laughs>
Öyle mi? Seni atsak o tarafa, topları bu tarafa atsan sen bana olur mu?
Allah Allah, evet. Evet ya. İşte böyle. Oo bak. Ha, aslında bunda şey var. Açılan şöyle şey var. Bunda ama şunda şöyle çevirirken böyle açıyorsun. Ama ben açamadım. O. Oha. Oyunu kırdım. Babam. Ha.
Sen ben de oyna.
Tamam.
Abi sen ne yapıyorsun?
Vay. Bakın. Motor var. Oy. İndim. Şurada şey var. İndim. İşte. Böyle. Ama benim param olmadığı için şaka şaka ama bu buradan benzin şöyle. Şuradan da sağ sol. Bunu biliyorsunuz öyle. O en sevdiğim. Azıcık hızlı gidelim. Bak en sevdiğim. En sevdiğim. Şöyle şey alırsanız ya böyle olur ya da şöyle önce kendini böyle ayarlar, sonra şöyle yaparsınız. Sonra ne yapacaksınız biliyorsunuz. Oyun oynayacaksınız.
Şurada da şey var. Gaz. Oha, çok saçma. Motorda direksiyon var.
Şuna deme.
Ama motorda biniyorsun. Direksiyonla Allah bilir nereye. Baba benim çek. Bak. Al. Baksana. Gel şöyle sonsuza kadar. Eder.
Baba, sana bir şey
Ama yapma öyle. Sen nereye gidiyorsun?
Türkiye.
Türkiye'ye mi?
Burası Bansa. Bak, Antalya'ya geldim.
Antalya'ya mı geldin?
Yok, şimdi Mars'ta.
Oo,
Ben de Antalya'ya geldim. Herifler atıyorum. Oha. Çok rahat. Seni
güzelmiş.
Baba bir tane şey böyle basıp para.
O bozuk parayla çalışmıyor şimdi aşkım.
Hayır baba.
Aa, atılıyor.
Bozukla. Bak.
<laughs> Ya şuraya kart okutuluyor.
Hayır ya. Ha evet.
Gel şey soralım, gözlük soralım.
Hadi. Ha baba. Şu olamaz.
Hı?
Oh my God.
Ya pardon, meta gözlükler vardı önceden. Şimdi var mı?
Ne var?
Metaverse gözlükleri vardı.
Yok.
Gerçeklik, sanal gerçeklik.
Yok.
Kalktı mı onlar?
VR.
Daha önce var mıydı bilmiyorum. Ben 2 yıldır buradayım.
Vardı. Bu bölümdeydi de bölüm değişmiş gerçi.
Yok, şu an için yok.
Tamam. Teşekkürler.
Aynen. Onu ne yana?
Ha? Yo yo, senin fıtığın var ya babacığım.
Şey. Ha benim
Zorlamamamız lazım.
ameliyat olacağım. Sonra onlar geçecek. Normal olacağım bana gibi.
Arkadaşlara ne önerirsin? Fıtık olmamaları için. Çok zorlamasınlar. <laughs>
Ve çok kesin tut, çok <clears throat> zorlamayın. Yoksa orada bir tane
Fıtık olursunuz.
şişlik olur. O da fıtık demek. Onun için de
Ameliyat.
ameliyat lazım.
Evet. Arkadaşların geçmiş olsun dilesin sana. Değil mi? Çabucak geçer. Efendim.
Oh my God.
Hmm.
Wow.
Hmm.
<laughs>
Ya baba.
Buradayım, buradayım. Aşkım gördüm ben seni. Ben seni kaybetmem bebeğim.
Oha.
Aa, adanın balıkları.
Aa da. Hayır. Benim de.
Şuradakini yıkamamız lazım.
Değil. Uy, bak. Bak. Böyle zorlamanıza gerek yok.
Oltayı çekiyorsun onunla.
Şöyle. Şöyle yapın olur. Şöyle. Hayır öyle değil. Böyle. Ondan sonra
Aferin.
şimdi parayla.
Hadi o zaman ne yapalım? One Tower'a mı gidelim?
Ada gel.
Ada gerçek balıkçı. Akşama balık yedirecek bize.
Zaten balık yiyeceğiz.
Ah, kızım ne yapıyorsun? Allah Allah.
Teyze onu da göstereceğim.
Tamam.
Balin elinle.
Çıktı mı?
Ya.
Var mı? Gitmiş mi?
Bak son son son. Bak. Bak baba.
Tamam tamam. Hı.
Baba üç kişi
Evet.
Dur çıksın bir baba.
Bunlar yorulmuş.
Dur baba dinlensin.
Aman dikkat.
Bak baba. Bak şimdi. Allah. Ada. Ada gel.
Hadi konuşabilirsin.
Gel. Şeye bakalım. Diğer tarafa bakalım. Şimdi buranın kartı yok benim yanımda.
He's in search of coins. He's in search of coins. He's in search of coins. He's in search of coins.
Ne diyor baba?
Please insert diyor.
Ne?
Coin ekle diyor.
Search of coins.
Ne?
He's in search.
Merhaba arkadaşlar. Zaten videoya devam etmiştik. Böldük. Şimdi şey yapacağız.
Şimdi
110 liraya bir şey bulacağız. Gelin. Buradayım.
Hı.
<laughs> O. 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 Adı ne?
Burada arkadaşlar boyalar 90 lira. Fosforlu boyalar.
Gelin.
Tamam.
Bunlar ne? Makyaj malzemesi mi? Öyle mi? Şu? Ama tarak falan var.
Da.
Ada şimdi yeni kasa açtı. Paralar.
Gel. Gel.
Bunu bozmuşlar.
Evet.
Gelin. Şimdi.
Baba.
Baba alacağım.
Bu 3 yaşa.
Baba.
Hı.
Baba, baba. Bu 3 yaşa.
Efendim. Evet.
Baba.
Harry Potter.
Ya şey ya. Oo. Ben baba şunu alabilir miyim?
Hı. Evet, alabilirsin.
Tamam.
Bebek şeyi.
Vay bakın.
Ama şunun saçını ben yapacağım.
Gelin. Şimdi. Ne zor para. Baba şu.
Aha.
Don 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 don. Aa. Gel. Baba.
Hı. Tamam.
Baba geliyorum. Aa, ben de onu sürmüştüm de. Ben onu geçen hafta sürmüştüm. Oraya bırakmıştım.
Hmm.
Orada da kalmış.
Sakın şu
Telleri.
dolandırıyorlar.
<laughs> Gel başka şeylere bakalım.
Gelin.
Gel kızım gel.
Baba ben de kocaman gemilerden var. Almanya'da.
No baby.
Hmm. Elin acır. Kızım.
<laughs>
Neye bastın?
Oh my god.
Ne o? Infinity Cup.
Baba. Şimdi bunu çok hızlı yaparsan sen iyisin demek.
Hmm.